Muhammed'in bahçesinden selvi çınarım Ali'dir. Ta ezeli vücudumdan belde kemendim Ali'dir. Belde kemendim Ali'dir. Eser seher yellerinden, dudu kumru dillerinden, Fatma ana kollarından.
Merhaba değerli canlar. Bu yıl 12 İmam ayların içindeyiz. Bu vesileyle tüm canları, ekran başında bizi izleyen canları aşkla niyazlarımı sunuyorum. Benim adım Didar, Didar Ana, Didar soy ismim Cenan. Hozat'ın Bargini Ağuçanlar Ocağı'nın evladıyım. Dilimiz döndükçe bir şeyler dile getirmeye çalışıyoruz. Bu ay Muharrem ayıdır. Muharrem ayına girdik. Yas-ı matem diyoruz. Matem diyoruz. Tabii ki bu yolda, hak ve hakikatin yolunda şehadete giden Şah Hüseyin'in anıyoruz ve bu hakikat yolunda tüm şehit düşen canları saygıyla, nimetle anıyoruz. Muharrem orucu, 12 imamlar orucu neydi, nasıldı, biz nasıl dile getiriyorduk, biz bu Muharrem ayı deyince neler gördük, neler yaşadık kendi coğrafyamızda, kendi köylerimizde ve bu vesileyle Avrupalara geldik. Burada neler yaşıyoruz, neler yapıyoruz, nasıl bir Muharrem ayını, Muharrem orucunu dile getiriyoruz, nasıl bu oruçları tutuyoruz. Ben birazcık bunları gündeme getireyim. Tabii ki bu Muharrem orucu Kalu Bela'dan beri vardı, oruç yani. Orucumuz 10 günlüktü, insanlık çıkışından beri, yani rivayete göre diyorlar orucu vardı. İnsanlık çıkışı, insanlığın kurtuluşu. Bununla birlikte ta ki İslam'ın çıktığı güne kadar bu oruç geldi. Bununla birlikte İslam'la bütünleşti. Tabii ki o Muhammed'in çıkardığı İslam, şimdi o İslam'ı Kerbela'da, o İslam orada kaldı. Şimdi aynı o İslam'ı kimse yaşamıyor tabii ki. Biz de bununla birlikte bu 12 imamları da içine alarak Rey Hak Aleviler olarak bunlarla beraber bugüne kadar getirmişiz. Tabii ki bu nasıl bir oruçtu, nasıl bu oruç tutulurdu? Bazı aylar, bazı seneler bu değişiyor. Her sene ayrı farklı aylara denk geliyor. Bazen kışa denk geliyor, bazen yaza denk geliyor. Bu sene de tam da yazın tam ortasına denk geldi. Her yıl 12 yıl öne geliyor. Bunu da gün olarak, ay olarak diyelim. Tabii ki 12 gün bu yaz ortasında eskide biz köylerimizde yaşadığımız zaman 12 gün, 13 gün, hatta önce de 2 gün masum paklar için oruç da tutanlar vardı. Bununla birlikte bu orucu tuttuğumuz zaman yazın kimse öyle oruç tutup da yatıp da günü bitirmeye gelmiyordu. Tarlası vardı, çayırı vardı, tümü vardı. Herkes o oruçla birlikte bir bütün olup çalışıp yerine getirirdiler. Çünkü oruç dediğimiz zaman illa da hani bir de diyoruz ya nefsi bir terbiyeydi bu oruç. İlla da sofrayı donatmak, o sofrada olmazsa olmaz olmaz. Tek bir lokma bir yani şeydi yani bir lokma sofraya geldiği zaman onunla herkes itinirdi yani. Yeter, yeter ki ağız mühürlerini açsınlar. O benim gördüğüm, yaşadığım o köylerde Dersim coğrafine söyleyeyim yani kendi annemde, kendi dedemde, kendi babamda, kendi toplumumuzda gördüğümüz buydu yani kimse öyle dört dörtlük sofrayı donatıp da oruç açmak öyle bir şey yoktu. Çünkü kapını, komşunu, fakirini, fukarasını düşünerek bir lokmayla yetinen canlar vardı.
Öyle oruç tabii ki zor bir şeydir belki de. Bu 12 gün içerisinde perşembe günleri, yani biz Alevi Rehak olarak kutsal bir gün gördüğümüz için mezarlarımıza ya da ziyaretimize her gün, her perşembe lokma yapıp da götürüp orada niyaz olup da fakir fukara çala çocuğa o lokmayı verip de herkes o lokmayla, o götürdüğümüz ziyaretlerin lokmasıyla akşam bir lokma, o lokmalarla o orucunu, iftarını öyle açardılar yani. Yani biz böyle yaşadık, böyle gördük. Bizim türbemizin de zaten Ağuçan Ocağı'nın teberrüğü içinde akşam saatinde tabii ki yaz olunca belki 10 gibi şu an güneş batımı. Tabii ki biz o güneş batımını hep gündeme almışız. Yani gün batmadan hiçbir oruç açılmazdı. Yani o gece 12 geçtikten sonra gün devrimi oluyor. O zaman diyorduk ki oruçlarımız kabul olmuyor. O hakka yürüyenler için sen bu orucu tutuyorsun. Bunların anısına bir niyet ediyorsun, oruç tutuyorsun ve o günü, o saat 12, bunu da belki saat de yoktu o dönemler yani. Belki daha o kimsede de saat yoktu çünkü günü belirliyordular. Bizim dedelerimiz, kalubelalarımız, pirlerimiz belki bugüne kadar o dönemin saati bilmeyerek günü, güneşi, doğuşu, batışını hep gündeme alarak bugüne kadar getirdiler. Bugün diyeceksin ki her şey teknoloji çoğaldı. Tabii ki her şey çoğaldı. Biz teknolojiye göre, ya, hayır, biz ona göre tek yine de şey yapmıyoruz. Gün batışıyla gün doğuşunun ele alıyoruz. Çünkü güneş, hava, toprak diyoruz. O hep onlarla, doğayla doğa olan bir inancı sen getirip de bir şeye bağlayamazsın. Bir teknoloji, bir şeylere bağlayamazsın. İnancın neyse onu yaşayacaksın. Bir de yani canlarımız bugün, ben bunu da dile getireyim. Bir oruç olduğu zaman, mesela 12 imamlar olduğu zaman, Hızır olduğu zaman bunlarda ne bir etkinlik, ne bir şenlik, ne bir düğün, ne bir şey, bunları gündeme alarak seneyi hepsini gündem alıyordular. Diyordular ki biz mesela düğünümüz var, şenliğimiz var. Biz bu günlere denk getirmeyelim. Bunu canlarımız böyle hep yaşadığımız bu inançlarımız, Coğrafyamızda olsun, Avrupa'da olsun, her ne kadar ki biz Avrupa'da yaşıyoruz, tam tamamıyla tabii inancımızı yerine getirmiyoruz. Yani eski o yaşadığımız inançları burada kurumlarımız var, kurumlarımıza gidiyoruz, dergahlarımız var, dergahlarımıza gidiyoruz. Toplumla bir bütün oluyoruz ama aynı o inancı gündeme getirmiyoruz. Tam tamamıyla yerine getirmiyoruz yani. Bu da tabii ki insanlar belki hani tam tamamıyla bunu şey yapamadılar. Biz her şey sanki bu Kerbela dediği Hüseyin'in o duruşunu, o Zeynep duruşunu bugün hep bu diğer şeylerle bir bütünleştirdiğimiz zaman biz o duruşu saygıyla anıyoruz, nimetle anıyoruz. Mazlumların yanındayız diyoruz. Hani nerede bir kendimiz de bir mazlum halk olduğumuz için her zaman mazlumun yanında olmalıyız. Bunun da birlikte tabii ki oruç 10 günlüktü. Hüseyin Kerbela'da katledildikten sonra işte o İslam'ın getirdiği şeyinden 12 güne onu da içine alarak 12 gün oldu oruç. Bununla birlikte belki o dönem yine de ben söyleyeyim bunu, iktidarlar savaşıydı. Tabii ki Hüseyin'in o direnişi orada bir ruh sergiledi. Zalime, Yezid'e boyun eğmedi. Boyun eğmediği için de biz de saygıyla anıyoruz tekrar. Bugün diyeceksin ki Kerbela yaşanmıyor. Her gün bir Kerbela yaşıyor. Her gün bir katliam var. Her gün bir yerde bir zulüm var. Ben yine de söyleyeyim, bu yolda, hakikatin yolunda tekrar şehit düşen canları saygıyla anıyorum. Tekrar tekrar da herkesin orucu, lokması, her ne niyette canlar oruç tutmuşsa oruçları da hak katında kabul olsun. Şah Hüseyin'in de ruhu şad olsun. Zalime boyun eğmediği için Bununla birlikte tabii ki burada da bizler de oruç 12 imamlar gelmeden önce herkes kendi görevini, kendi evini, kendi evindeki görevleri yerine getiriyor ki bu matem orucunu tutsunlar çalasıyla, çocuğuyla. Tabii her şey diyoruz hani aileden başlıyor. Eğer aileden yani bu genelde böyledir yani her şey aileden başlıyor. Aile kutsaldır. Aile içerisindeki yaşam biçimi, bunu çalasıyla, çocuğuyla bunları evin hanesini temizliyorsun ve bir şenlik, bir etkinlik ya da olmaması için çala çocuğuna anlatıyorsun. Sen diyorsun, sen de benden sonra aynısını ya, yani çocuğun da senden sonra bunları dile getirsin. Bunları hem kurumlarımızda hem de evlerimizde herkes her can zannedersin kendi çalasına, çocuğuna bunu anlatmıştırdı ki böyle bugüne kadar bu yaşamımız, bu inancımız bugüne kadar gelmiştir ki Galu Bela'dan beri ne pirlerimizin, ne dedelerimizin, ne babalarımızın ne bir kitabımız vardı, ne okuma yazmaları vardı. Bugüne kadar bu inancımızı bugüne kadar getirdikleri için sazıyla, sözüyle sade böyle dile getirdiler. Ne kitabımız vardı, ne bir yani şeyimiz vardı. Bizim hiçbir şeyimiz yoktu. Sözle, dille bunları dile getirmişiz. Hani diyoruz bir de bir Alevilikte eline, diline, beline sahip ol diyoruz. Kimsenin malına göz dikme, kimsenin gördüğünü ört, kimsenin şeylerine hiç gözün olmasın. Yani haram senin evine girmesin. Bunları hep yaşam biçimimizde biz de, babalarımız, dedelerimiz hep bugüne kadar bunları bize öğrettiler yani. Bir haram lokma yemeyesiniz. Kimsenin malında, mülkünde gözünüz olmasın. Hep böyle anlatıldı bize. Bugüne kadar işte benim de diyorum sözüm, dilim döndüğü kadarıyla bunları işte dile getiriyorum. Oruçlarımız tabii tutuyorduk, oruçları da tutuyorduk. Sonra bu hani diyoruz ya Nuh Nebi'den bu insanlığın çıkışında bu oruç vardı. Ve bununla birlikte geldi 12 imamlara, tekrar oraya döndüm. 12 imamlarda Zeynel Abidin'in kurtuluşuyla birlikte bu aşureyi pişirip Bir şenlik yaptılar. Bir ağız tatlandırması yaptılar tüm canlar, herkesin yani bir 12 çeşitte olan bir aşure vardı. Bu aşurenin içerisindeki yemiş, biz de hep yemiş diyorduk. 12 çeşit bir şeyde bir tutamda tuz atıp da bunu Zeynel Abidin'in kurtuluşuyla birlikte bir daha gündeme geldi. Çünkü aşure daha önce de vardı. İnsanlık çıkışından beri varmış. Yani rivayete göre, söylediklerine göre tabii ki bir yazılı kitap bununla birlikte yoktur yani. Ben öyle biliyorum. Bilenler varsa da söyleyebilirler yani bunu. İşte Zeynel Abidin'le birlikte bu çorbayı aş diye pişirip insanlara dağıttılar. Bir şenlik yaptılar. Umarım bu 2 sene de pişirdiğimiz aşureler barışa, kardeşliğe, sevgiye, saygıya vesile olur. Coğrafyamıza da vesile olur. Çünkü coğrafyamızı bugün tehdit altında kimi maden aramaktadır, kimi şey aramaktadır. İnşallah Hızır Cenab-ı Hak pişirdiğimiz aşureler, dağıttığımız lokmalar coğrafyamıza barış getirir. Bir sevgi, saygı olur, huzur olur. İnsanlar rahatlıkla kendi topraklarında, kendi coğrafyalarında, kendi ayaklarının üstünde rahatlıkla gezebilir, dolaşabilir. Herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Aşkla niyazlarımı sunuyorum tekrar.